Merhaba arkadaşlar, dünyama hoş geldiniz. Bugün Presstij Çizgi Roman'dan yaptığım alışveriş açacağız. Hadi başlayalım. Uzun zamandır Presstij Çizgi Roman alışverişimizi yapmıyorduk. Bu bizim için bir avantaj. Açamıyorum arkadaşlar. Açtı. İçinden iki tane koruyucu M B P F çıktı. Çıktı. Bunları da buraya atalım. Şimdi başlayalım. Örneğin önce kitap ayraçlarından başlayalım. Bu Prestij'in başlığı bin dokuz yüz seksen beşin kitabı, William tapağının. Şöyle. Bu What If'lerden Thor Pan Spider-Man Punisher olsaydı. Planet Hulk ve Ghost Rider. Şimdi gelelim kitaplara.
Şimdi öncelikle Presstij'in bu sene çıkardığı bin dokuz yüz seksen beşin Villain kapağı. Ben genellikle kötü karakterleri sevdiğim için kötü karakterlerin olduğu kapağı aldım. Kondisyonuna bakıyoruz. Burada Spider-Man var. Çok güzel. What If'lerden Ghost Rider metalciliğe soyulsaydı. Bunu da Presstij yayınlarının bastığı. What if Peter Parker Punisher olsaydı, diğer bir What If'lerden. Diğer biri Flash Thompson Spider-Man olsaydı. What if Planet Hulk? What if Thor buz devleri tarafından yetiştirilseydi? Benim bağımsızlardan takip ettiğim seriden Crossover'ın altıncı sayısı, fasikülü. Bunu da Donny Cates yazıyor ve şimdi açalım. Bunu da göstereyim. Bağımsız serilerden tekrardan bir göstereyim. Bu da Crossover'ın sekizinci fasikülü. yedinci fasikülü bulamadım ama bunu daha sonra paralel evrenden alacağım.
Şimdi ise Amazing Spider-Man'in yetmiş dördüncü sayısının varyant kapağı ve kapaktan da göreceğiniz gibi Mary Jane ile Spider-Man'in birlikteliğini görüyoruz. Böyle göstereyim. Böyle. Gerçekten uzun bir sayı. Bu ortası, bu önü tekrardan ve son olarak da bir yeni çıkan Tortu Kesitleri adlı mandayı aldım. O da şu anda ışıkta görünmüyor ama farklı farklı şeylere bakınca kapağı farklı. Bu da böyle. Şimdi şömizinden çıkarıp da gösterelim. Şömizinden çıktı ama böyle görünüyor. Bunun da içeriği tabii ki de siyah beyaz iddialı bir kapak ile açılıyor. Bu da böyle. Bugünlük Presstij alışverişim bu kadardı. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve videolarda durumunuzu paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.